Evet arkadaşlar, bugün serçemizin motorunu söküyoruz. Allah nasip ederse projeye başlıyoruz. Her şey hazır.
Nasılsın abi? Aleykümselam, hoş geldin.
Şimdi bu kardeşimin işleri var da ben tanıtmaya geldim.
Nasılsın abi? Selam.
Muhammed Bey kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Aracımızın motorunu sökmeye başladık.
Şu anda arabamızın eski orijinal motorunu görüyoruz. Onun kalbini sökeceğiz.
Kalbini mi alacağız abi?
Kalbini alacağız. Yerine şu yeni yapılmış kalbi takacağız.
Yeni kalp. Kalp nakli yapıyoruz abi.
Kalp nakli yapacağız.
Muhammed ustamız.
Evet. Çıkartıyoruz. Eski motorumuzdan elveda diyoruz.
Vay vay vay. Hayırlısı olsun abi.
Evet arkadaşlar, motor motor hazır. Kasnaklar falan, cartlar, curtlar boyuyor. Emek emek. Emek emek.
Emek olmadan ekmek olmaz. Ustamı çek, ustam Ersan abi çek.
Ersan ustamız. Şaheser.
Mami, Mami emekçi Mami kardeşimiz Mami.
Nerede o?
Mami kardeşim.
Sırrı.
Gidiyor. <laughs>
Özel güvenlik olmuş Mami.
Ersan Usta ne kaldı?
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş toparlanıyor. Burada önemli olan motor çabuk bitirmek değil. Biraz da böyle hani görsel olarak.
Detay. Detay. Bu yazıları falan siz yapmışsınız galiba.
Evet, bunları özel bir cihazla boyadık.
Özel cihazlar.
Tabii. Onun farklı bir aparatı var.
Evet.
Onunla boyadık. Bunun dışına taşırmadan. Böyle bu şekilde.
Ne kaldı abi şu an bunun? Anlat bize.
Şimdi trigger bölümü toplanacak. Ama öyle hemen takmak olmuyor tabii. Ne yapıyoruz? Güzelleştiriyoruz. İşte boyuyoruz.
Temizliyoruz.
Güzelce temizliyoruz.
Bunları hep temizlemişsin abi galiba tek tek.
Evet, bunlar temizleniyor. Yani baktığımız zaman hakikaten bu motor olmuş denilecek kıvama gelmesi lazım.
Değil mi? Ustamız. Ersan ustamız. Mami! Özel güvenlik olmuşsun.
Motoru korusun diye özel güvenlikçi yaptık Mami'yi.
Ben motoru mu koruyor abi?
<laughs>
Burada bir, bir, birkaç tane daha var. Motor alıp başka değişiklik yapıyor musun abi kendin? Biri gelip söylerse sana örnek veriyorum. Sen aracı olur musun yani almasına?
Yani bu tarz işler biraz hani normale göre biraz da uzun sürüyor.
Riskli.
Çünkü uğraşması var.
Tek tek açıyorsun, topluyorsun, boyuyorsun.
Tabii tek tek özenle toplanıyor, boyanıyor. Normal bir işe göre biraz daha uzun sürüyor tabii.
Tabii.
Tabii biraz da ona göre maliyetli oluyor tabii.
Yani ister istemez.
Tabii.
Bu işin hakkını verecek sonuçta bu adam.
İnşallah.
Hakkını vermeden olmaz. Doğru mu?
Doğru.
Emek mi?
Evet.
Yalnız çok şık duruyor ha motor. Niye bu kadar şık abi? Benim motorumu bu kadar şık yapmadın sen.
Detaylar Muhammed Bey'e ait.
Kıskanıyorum şu an.
Dün, mesela dün gece saat on, on buçuğa kadar
Buna ne olmuş ya?
Toplamakla uğraştım.
bunu bununla uğraştık tabii.
Elektrik var. Onu şimdi açarsak burada duramayız.
Şuraları buraları.
Tabii.
Vakit.
Tek tek civatlar temizleniyor işte efendim, boyanıyor.
Çok ses yapmaz mı?
Parıl parıl parlayacak o zaman kaputun altında.
İnşallah.
Ama mecbur açacağız.
Bunu neye koymayı
Kaputu açıldığı zaman
Abi sıkayım istiyorsan öyle bitsin öyle
düşünüyorsunuz abi?
bunu serçeye koyacağız inşallah.
başla.
Serçe.
İnşallah.
Şimdi o çalışırken bunu sıksam bir şey olur mu?
Yani.
Bu yani.
Ha?
Buraları hızlandırıyorlar abi, takılma.
Acil hayırlı bir şey söyleyin usta. Gözünü seveyim ya.
Atakan Bey bilgi verir misiniz?
Detaylar Muhammed Bey, Muhammed Bey.
Usta, gözünü seveyim.
Detaylar arkadaşa ait. Detaylar. Kırmızı tofaş detayları.
Arabada bozuk var.
Neyi boyuyorsunuz?
Ayarlı kasnağımızı boyuyoruz.
Tostçuya gitmeyecek miyiz?
Birazdan. Güzel kendini çek kardeşim.
Yani neden kendisi? Arabayı çekelim mi?
Gel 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 gel. Gel.
Peşindeyiz Atakan.
Gel. Nereye gidiyoruz? Gel.
Nereye gidiyorsun?
Gel.
<laughs> Gel. İkinciyi mi göstereceksin? Ne yapacaksın?
Gel ikinci. Gel kardeşim.
Kardeşler miydi bunlar?
Tabii canım, bunlar yıllardır kardeşler. Ama kimsenin haberi yok.
Plaka yok. Kaçak mı?
Çaldık arabayı.
Araba basık.
Muayene yazmıyoruz, muayene.
Tavan açık, muayeneden geçmez ki. Nihat ustamız elektrikçi.
Sana bir yer göstereceğim. Böyle yer görmemişler. Yaklaş.
Detay mı yapmışsınız? Ne yapmışsınız?
Loca.
Loca. Vay.
Loca. Gel. Olması gel. Motor içi. Bu aracımız da benzinlidir.
Tüp yok.
Atmosferik, atmosferik.
Doğru mu?
Doğru. Plakayı alalım. Ufuk Yıldız kardeşimizin aracıdır.
Kimden aldı?
Ha?
Kimden aldı?
Benden aldı yine. Ama
Akü nerede bu arada? Akü yok.
orada. Gel. Akıyor.
Akü yok.
Anahtar.
Anahtar orada.
Abi bir kontaklı işi var ama.
Hadi bismillah indirelim bakalım. Yeni motorumuzu yerleştirelim usta.
Şu kareyi gördüm ya. Şu kareyi gördüm ya.
Ersan abi ama bu videoda senin gülmen lazım abi.
<laughs> Gülen Usta.
O çalışınca araba. <laughs> Şurada yanlarken yavaş yavaş. Dur.
Bir saniye abi.
O tarafa bak sen.
Tamam abi bura.
İndir.
Dur
Yavaşça.
Kim indirecek?
ben gittim.
Biri indirsin.
Tık tık basa basa kanka.
Tık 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 iniyor.
Bir dakika. Bir dakika kanka kalk. Bir dakika dur.
Ama çok kaydırıyor kanka bu. Bir, bir kere dokunuyorsun kaydırıyor.
Tamam tamam öyle.
Önemli değil o. Bir kere dokun kaysın.
Bir dakika bir dakika kanka. Bir dakika. İndir bakayım yavaş. Buraya girdi abi.
Kulak girdi mi?
Kulak girdi.
Tamam, devam et. Devam et. Devam et.
Işık kanka açsana şöyle ışık. Ersan abi.
Devam et. Devam et.
Aleykümselam oğlum. Sabah birle mi gidiyorum araba hakkında? Tamammış.
Araba çöküyor şu an.
Tamamdır.
Sevmiyorum işte kanka.
Motoru hissetti. Araba motoru hissetti Atakan Bey.
Evet. Evet.
Adam. Alala.
Makine yerine oturdu usta.
Polislere inat yapıyorum biliyor musun?
Diyecek ki bekçi olacağım çünkü.
Evet. Buradan sonrası teferruat artık usta.
Nasıl yapalım abi şimdi?
Evet.
Vidayı.
Tamam, şimdi radyatör paylarını ölçeceğiz. Ondan sonra ona göre radyatör nasıl duracak, fan nasıl duracak,
Neşteri ver. Neşteri ver. Kanka bir dakika geçeyim.
ona göre karar vereceğiz.
Sen de izlersen ustam.
Oğlum ayakkabı kırmızı lan benim. Oğlum sikim boya gelmiş lan ayakkabı ya.
Küfür etmeyelim Atakan Bey.
Pardon pardon orayı zaten.
Burayı montajdayın.
Diyecek ya Aziz abiye gönder videoyu.
Aa, aa, ete, detaya bak. Aa.
Onu yanlış yere yapmışız ya.
Evet. Getir bakalım. Hesapsız iş olmaz usta. Ölçeceğiz, ölçeceğiz.
Bir dakika abi şimdi. Abi öyle motor bak dediğimiz gibi bu sefer geri gitmiş, gördün mü? Normalde viraj denge demirinin önündeydi değil mi?
Evet.
Kanka bir de orada pervane var. Fan.
Mikael orada.
Şu şey üstte bilmiyor zaten değil mi? Altına oturması lazım. Şöyle bu şekilde.
Bak şöyle normalde şöyle oturması lazım abi. Normali bu. Normali bu. Ama oradan kasnağı sürtüyor abi öbür tarafı. Şura bak.
Kulak yaparız.
Ben de şöyle düşündüm abi. Şöyle.
Ama o zaman şey şu kısma yakın yere denk geldi.
Abi oradan zaten
Aşağıda aşağı gitsin.
İstiyorsan biraz daha aşağı alırız. Sıkıntı yok abi. Yani şunu o zaman kesmemiz lazım.
Yani aşağıda olması lazım.
Radyatörün şu payı var ya.
Tamam, oraya yeni ayar.
Şurayı merak ediyorum ben.
Oraya yeni bölüm yapacağız.
O şurayı merak ediyorum. Dediğim yeri anladın değil mi sen abi?
Evet.
Şura buraya. Bu hortum nasıl dönecek buradan?
Şu biraz daha aşağı kayacak radyatör.
Biraz daha aşağı indireceğiz.
Arkanı çekeceksin.
Siz mesela.
Adam gözükmesin abi, gözükmüyor.
Altına şey panel yaparız ya.
Kapatmak için şu arayı değil mi abi?
Ne yaptım buraya getir.
Ne yapalım abi?